Arkadaşlar merhaba, İsviçre'den selam. Arkadaşlar bugün ayın 25'i, Ağustos ayındayız. Zürih'teyim, İsviçre'nin Zürih'indeyim. En büyük şehir, 400 bin kişi oturuyor burada. Ne güzel uslu uslu çalışıyorduk. Müdür telefon etti. Murat dedi acil dedi. Zürih'in öbür tarafına gitmen lazım. Bir sistem yağ kaybediyormuş. Bu sistemler çok eski sistemler. 1970, 80, 85 senelerinde monte edilmiş. Tabi olabilir. Gidelim bakalım. Herhalde herhangi bir fentilinden yağ kaybediyor. Onu değiştirmem lazım. Yalnız buradan oraya şimdi bir yarım saat 40 dakikada anca giderim zannediyorum. Kamera da yanımdaydı. Dedim madem böyle bir şey oldu şimdi Zürih'in içinden geçeceğim. Hava da güzel. Dedim size Zürih'in içini bir videoya çekeyim. Hoşunuza gidiyorsa seyredersiniz. Daha çok hoşunuza gidiyorsa bana abone olursunuz. Böyle videolarım devam edecek arkadaşlar. Şimdi ben kamerayı öne takayım. Siz yolu görün, etrafı görün. Ben de muhabbetime devam edeyim. Evet. İlk önce biraz geri alalım. Arkadaşlar buraları park yerleri mavi çizgili. Mavi çizgili oldu mu İsviçre'de özel kart oluyor. Bir saat durmak serbest. Yalnız bizim Zürih için özel kartımız var. Bütün gün, bir hafta, bir ay istediğin kadar park edebilirsin. Yalnız o kart senelik, vallahi 780 frank civarı filan, bir senelik yani. Her gün geçerli. Biz Zürih'te çok çalıştığımız için bu kart bize de mevcut var yani. Arkadaşlar şimdi çalıştığım yer şu tam karşısı bina. Bu çok büyük bir bina. Buradan şimdi her taraf gözükmüyor. Bu Credit Suisse Bankası, Uetlihof deniyor. Uetlihof. İsviçre'de buralarda oturan veya burada çalışanlar veyahut da bankada çalışanlar bunu bilir. Uetlihof, Credit Suisse, burada çalışıyoruz. 3 hafta buradayız. Tabi acele bir şey oldu mu mecbur gidiyoruz. Bakın buradan da biraz gözüküyor sağ tarafta. Çok büyük bir banka burası. 2500 kişi çalışıyor şu an. Öyle duyduk. Ve çoğu evde, yani evden çalışıyorlar. Evet bakalım navigasyon nereden gösteriyor ya. Buradan tam şehrin içinden geçeceksin diyor. Tamam, o da güzel, yapalım. Burası Uetlihofstrasse.
Şimdi arkamızda daha çok yukarıda bir de hastane var. Büyük bir hastane var. Şimdi Zürih'in sentrumuna doğru yol alıyorum. Arkadaşlar bu arada koronavirüs yüzünden yine bir kanun değişti. Yarından itibaren bütün dükkanlarda maske mecburiyeti çıktı. Yani hem çalışanlara hem müşterilere maske mecbur. Dükkan sahipleri dün biraz şikayet etti. Neden şikayet etti? Çünkü müşteriler maske takmasını sevmediği için, abim de amma dönüşü yaptı. Maske takmasını sevmediği için tabii daha az dükkanlara alışverişe gidecekler. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz hava daha güzel İsviçre'de. Ağustos'un 25'indeyiz. Sabahları biraz soğuk oluyor. 12-13 derece oluyor. Ama şu an 23 derece ölçüyorum. Arabanın içi de bayağı ısınmış güneşte. Evet, gidelim bakalım. Sistemi bir kontrol edelim. Arkadaşlar bu arada bayağı yorumlar geldi. Araba üzerine birini arıyorum dedim. Değerli bir arkadaşımız Avusturya'dan yazdı. Şimdi şu anda yazışmaktayız. Diepoldsau'a yakın, yani bana yakın bir arkadaş. İnşallah olursa cumartesi günü bir BMW 5 serisinin videosunu yapacağız beraber. Zannederim ya Hudut'un oralarda veyahut da ben onun köyüne gideceğim. Bakalım artık nasıl olursa. Ondan sonra daha çok yorumlar geldi arkadaşlar. Bir hanımefendi yazdı. Sırf arabası bizim için interesant olmaz. Hanım takipçileriniz de var. Çok doğru, evet. Sırf araba üzerine değil. Ben bu konuda zaten o gün bugün bayağı bir düşündüm. Sırf araba değil, böyle şimdiki gibi Zürih içinden çekimler, yani spontan olsun diyorum. Ondan sonra konular değişik olabilir. Sırf hep aynı konu olmasın, araba olmasın, köy olmasın. Yani bir evden çekmek, bir kendi hayatımı anlatmak size, sizlere biraz muhabbet etmek, yenilikleri konuşmak, nasıl düşündüğümü söylemek. Böyle devam etmeyi düşünüyorum. Hoşunuza giderse takip edersiniz, sevinirim, gerçekten sevinirim. Çünkü biz YouTube'cular daha fazla bir şey yapamayız. Şimdi sordum. Tabii bazısı diyor abi şunu çek, bazısı diyor abi şunu çek. Herkesin bir başka konuyu istiyor, öbürkü başka konuyu istiyor. Ondan sonra çok takipçilerim yani Allah razı olsun ailece beni seyrediyorlar. Ufak çocuklar da seyrediyor. Ona göre de onların bakabileceği de bir şeyler lazım yani.
Ufak çocukları da arada sırada güldürmek lazım filan. Böyle devam. Evet arkadaşlar, Zürih'in içindeyiz. Ben aslında hiç sevmiyorum büyük şehirleri. Ama Türkiye'nin şehirlerinden karşılaştırdım mı Zürih'te trafik yok gibi sayılır. Bak yani kendiniz görün. Şimdi saat sabah 10:24. Şimdi burada bizim Bursa'da filan olacağız. Aman aman aman. Yani burada trafikten geçilmez herhalde. Gene yani görüyorsunuz gidebiliyoruz. Biraz evvel söylediğim gibi Zürih o kadar büyük değil. En büyük şehir ama 400 bin kişi oturuyor burada. Yani 400 bin haneden ne olur ki? Yani o kadar büyük değil. Bizim Türk şehirlerinden, Türkiye'nin şehirlerine karşılaştırdık mı? Oho. Değil mi ama arkadaşlar? Ondan sonra Belçika'dan bir arkadaş yazmış. Abi turistik yerleri göster bize. Oranın yemeklerini, fiyatlarını, Türkler için hangi yemekler olur filan. Lenzerheide mesela. Kardeşim sana cevap vermiştim. Benim evime 3 saat, oraya gidebilmek için 1 veya 2 gün şey yapmak lazım, planlamak lazım. Bayağı uzak kalıyor bana. Maalesef. Grindelwald var o yanda, Sion. O yanları Kanton Wallis oluyor. Bana yakın olan Graubünden var, Bündnerland var, Engadin var. Yani Sankt Moritz, Arosa, Davos, Lenzerheide. Bunların hepsi bana daha yakın. Düşünürüm oralardan video yapabilirim yani. Oraları zaten birbirine çok benziyor ve fiyatlar da aynı sayılır. Evet arkadaşlar, göbeğine gelmeye başladık. Tramvaylar filan başladı. Görüyorsunuz Zürih'te tramvay var. Ama öyle alt geçici filan yenilikler maalesef yapmıyorlar. Onun için akşam saatlerinde çok yoğun trafik oluyor. Bu sağ tarafımız tren istasyonu. Sağ tarafımız tren istasyonu. Şimdi mecburuz bu tramvayı bekleyeceğiz mi? Beklemeyeceğiz mi? Bekleyelim mi? Ne yapalım? Arkadaşlar herkeste maske var. Tramvaylarda, otobüslerde filan mecbur olduğu için hepsinin çenesine takmışlar bir tane maske. Tramvaya girdi mi hemen pat diye maskeyi yukarı doğru çıkarıyorlar. O konuda İsviçreliler yani şey yapmıyor, zorluk çıkarmıyorlar. Ya buradan da çoktan beri geçmemiştim. Önümüzdeki bina FIFA World Football Museum, yani futbol müzesi FIFA'dan. Bak bunu da bilmiyordum, bir şey daha öğrendim.
Buranın müze olduğunu vallahi bilmiyordum ya. FIFA futbol müzesiymiş. Ne var bunun içinde? Eski topları filan mı? Kaleleri filan mı koydular içine acaba? Ne var? Belki de Matthäus filan vardır içinde. Eski Alman futbolcu vardı ya. Onu müzelik yapmışlardır. Daha kim vardı? Benim tanıdığım Sammer filan vardı. Hadi be abicim, tam da pis yerde durduk ya. Bu da geri geliyor. Çüş. Kırmızı yandı, trafik kapandı. Tam da tramvay. Vallahi çok kötü yerde duruyoruz. İleride de kırmızı yanıyor, bir türlü yeşil yanmıyor. Nedir bilmiyorum. Herhalde oradan da bir tramvay mı geliyor? Ne oluyor? Bir şey vardır yani. Görüyorsunuz İsviçre'nin trafiği de bazen böyle saçma oluyor. Şimdi hem sola kapandı hem sağa kapandı. Ben şöyle devam edeyim de o da oradan. Şimdi de tam yaya geçidinin üzerinde durdum. Bu da olmadı. Kendi arabamı cebime koyamam ya. Muhakkak ben de bir yerlerde durmam lazım. Çok da kötü oldu. Şimdi şuradan biraz ilerleyebilsek şeyi geçeceğiz, gölü geçeceğiz. Zürih Gölü'nü geçeceğiz. Orasını da görseniz iyi olur da. Onun için yani kapatmadım. Heh, bir ilerleme var galiba. Hadi teyzem sen de geç. Geç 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 geç. Geç geç geç. Geç ha. Hayda, 3 tane araba yürüyemedi ya. Vallahi ne şans ya. Ne biçim kırmızı lambaymış. Yani benim için fark etmez. Ben bir 5-10 dakika beklerim ama video çalışıyor. Yani sizin için düşünüyorum arkadaşlar. Tam da pis yerde yani. Görünecek yer de değil burası. İsviçre'nin en nefret ettiğim yerine geldik. Evet arkadaşlar, bu arada neler oldu? Fazla bir şey olmadı. Pazar günü kayınvalidemin yaş günü vardı. Ailece yemeğe gittik. Pazar günü onun için video yapamadım. 84 yaşına girdi. Allah uzun ömür versin. Onu kutladık. Yemek yedik beraber. Ailece hep beraber. 16 kişiydik. İsviçreliler de böyle kendileri fazla yemek falan yapmazlar. Böyle birinin doğum günü oldu mu, çok kişi oldu mu lokantada yemek yerler yani.
Başka daha ne oldu arkadaşlar? Dün çalıştık, pazartesiydi, mecbur. Günler kısalmaya başladı. Sabahleyin ben 5'te kalktığım için karanlık oluyor. Aydınlık olana kadar 6'ya geliyor saat. Sonbahar, kış yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Ondan sonra bir konu daha var arkadaşlar. Türkiye'den gelenler Slovenya'da belki duymuşsunuzdur. Pazar günü 12 saate kadar beklemişler sınırda. Slovenya-Avusturya sınırında. Herkesi teker teker listeye not etmişler. Kim giriyor, kim çıkacak, kim kalacak. Bu yüzden 12 saate kadar ne demek ya? 12 saate kadar arkadaşlar hudutta beklemişler. Yani düşünün, bazısının 2-3 tane çocuğu var. İnsanın tuvalet ihtiyacı olur filan. Yani çok kötü bir şey. İnşallah fazla zorluk çekmemişlerdir. Ama ben şahsen 12 saat beklemek istemem yani gerçekten. Çok uzun bir şey. İnsan 3 öğün yemek yiyor ya 12 saatte. Uf, çok çok uzun ya gerçekten. Ya burada da bize bir türlü yeşil yanamadı. Çattık yani ha. Her gün araba kullanıyorum Zürih'te. Böyle bir şey başıma gelmez. Tesadüfe bak. Videoyu, kamerayı açtım. Böyle bir şey. Beni yarım saatten beri... Ulan mahsus mu yapıyorsunuz ya? Beni millete rezil ettiniz. 3 tane araba salıyor. Gene kırmızı yanıyor. Geldi, sinirlerini kaybetme. Vallahi şimdi sinir krizi geçireceğim. Burada da berber galiba, bunlar Türkler oturmuş. Bizim vatandaşlara benziyor. Oturmuşlar dışarı, keyif yapıyorlar. Müşteri yok. Arkadaşlar göremiyorum kaç dakika oldu. İsterseniz buradan kapatayım. Ne de olsa azıcık azıcık gördüğünüz Zürih'in içini. Aslında ben daha fazla göstermek isteyecektim ama olmadı. Ya bir dakika ben kapatayım. Evet arkadaşlar, kapatmak zorunda kaldım. Orada bayağı bekledik kırmızıdan geçene kadar. Şimdi sağ tarafımızda Zürih Gölü var. Buralarını da görün diye düşündüm. Yalnız çok yoğun trafik var burada. Çok inşaat var. Yani bakın, solda inşaat, sağda trafik. Yani Zürih'in güzelliğini bu kadar size gösterebiliyorum. Kusura bakmayın. Kamerada daha aşağıda olduğu için her şeyi tam göremiyorsunuz. Elimde de tutamıyorum kamerayı yasak olduğu için. Burası Zürih Gölü, Bellevue'ye doğru ilerliyorum. Ondan sonra Universitätsspital, Üniversite Hastanesi'ne doğru ilerleyeceğim. Benim 2 hafta kaldığım yerde akciğerinden kanser olduğum zaman orada yatmıştım. Orada tedavi görmüştüm. Oradan geçeceğim. Ondan sonra 1 kilometre sonra filan müşteri geliyor.
Ama görüyorsunuz yani 4-5 kilometrelik yolu 45 dakikada zor gidiyoruz. Biraz evvel iyiydi, trafik yok dedim, iyi dedim. Beni hemen cezalandırdılar. Bakın trafiğin yoğunluğuna bakın. Ya insanlar nereye gidiyorsunuz kardeşim ya? Vallahi ben anlamıyorum bunu ya. Nereye gidiyorsunuz ya? Aslında Zürih'te oturanlar araba kullanmaz. Hepsi tramvay kullanır. Tramvayla gezer, otobüsle gezer. İlerleme de yok yani. Bugün gerçekten çok kötü, çok bir aksilik yani gerçekten. Yoksa burasını ben 2 dakikada geçerim. Herhalde ileride inşaat mı var, kaza mı oldu, bir şey var yani. Arkadaşlar bu videomu da böyle kabul edin. Kusura bakmayın, biraz istediğim gibi olmadı ne yazık ki. Şimdi düşünüyorum bu videoyu çöpe mi atsam, ne yapsam. Şimdi bu da bağırıyor. Arkadan motorlu yaklaştı. Şimdi o da bağırıyor. Bunu kapatalım. Arkadaşlar İsviçre'den hepinize selam. Kusura bakmayın bu videom böyle oldu. İnşallah bir dahaki videom daha iyi olur. Daha güzel Zürih'i görebilirsiniz. Bakın çok yoğun trafik var. Gerçekten değmez yani daha fazla videoya çekmeye. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. İsviçre'den selam. Murat.